Vatandaşların Aksaray için düşündükleri fikirler Aksaray Belediyesi'nce kategorize edilerek incelenecek ve şehrin geleceğine katkı sunacağı düşünülen uygulanabilir düşünceler değerlendirmeye alınacak. Başkan Dinçer'in çok önemsediği ve bizzat kendisinin de katılacağı buluşmalara destek vermek isteyen vatandaşlar her çarşamba ve cuma günü Aksaray Bilim Merkezi'nde on sekiz sıfır sıfır ve yirmi sıfır sıfır saatleri arasında düzenlenen istişare toplantısına katılım sağlayabilecekler. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer konuyla ilişkin şu görüşlere yer verdi. Ortak akıl, istişare ile hayat tecrübeleriniz ve bilgi birikimlerinizi fikre dönüştürüp bizimle paylaşmanız bizim için çok kıymetli, çok değerli. Şehrimizin geleceğine katkı sağlayacağına inandığınız bir fikriniz varsa bizimle paylaşmanızı temenni ediyoruz. Belirtmek isterim ki buradaki amaç ilk dönemimizde olduğu gibi bundan sonraki süreçte de şehrimizin her bir ferdinin herhangi bir alanda öneri ve fikirlerini kıymetli gördüğümüz gerçeğidir. Bu bilinçle şehrimizin geleceğine yapacağımız ilham verici katkılar için şimdiden çok teşekkür ediyorum dedi.